Dauji, neyin var?
Ne?
Endişeli görünüyorsun.
Evet. Az önce Madhu ile konuştum. Ağlıyordu. Kendi aralarında bir sorun var sanırım.
Dauji, ben bugüne kadar susayım dedim ama... Raja, madem bunca mal mülkten dürüstlük diye vazgeçti, o zaman samimi olduğunu göstermesi lazım, öyle değil mi?
Ama dürüst yaşayabilmek bu zamanda öyle kolay değil.
Ne demek bu, anlamadım. Ne yani, eve mi dönmek istiyor, mesele bu mu? Dauji, bak döneceğim falan derse sakın kabul etme.
Dönmek istiyorum dese nasıl reddederim, ha? Söyle, burası onun evi, isterse gelir, isterse gider. İster burada, ister köyde yaşar.
Raja. Al. Yine başın tuttu değil mi? Ah. Ben sana ne demiştim? Madhu hep böyleydi. Küçükken de keçi gibi inatçıydı. Ama ben biliyorum onu teyzesi bu hale getirdi. Yani babaannesi. Çocuk sevmek bu kadar şımartmak demek değildir ki. Raja, daha bize saygısı olmayan bir kız sana, kocasına nasıl saygı duyar? Senin hiç aklın kesiyor mu? Az önce seni yine herkesin içinde azarladı, öyle değil mi? İnsanların içinde küçük düştün işte. Çünkü o seni işe yaramaz gibi görüyor. Eve para getirmekten aciz olduğunu düşünüyor.
Yeter, sen de yangına körükle gelme, tamam mı? Bu söylediklerin çok saçma. Ben kraliçemi herkesten daha iyi tanıyorum.
Benim sözlerim saçma falan değil. İşe yaramaz ve para kazanmaktan aciz olduğunu ben kendim uydurmuyorum. Hayır oğlum. Ben bunu bizzat Madhu'nun kendi ağzından duydum.
Madhu sana böyle mi dedi yani?
Evet, kendi söyledi. Ama bana söylemedi tabii. Başka biriyle konuşuyordu. Sizin şu amcayla. Ona dedi ki amca siz gelin ve Raja ile kendiniz konuşun.
Madhu amcama bunları mı söyledi?
Evet, kelimesi kelimesine öyle.
Demek amcamla konuştu. Hem de bunları söyledi. Arkamdan iş çevirdi.
Raja, bak senden ricam Madhu'ya lütfen hiçbir şey söyleme. Çünkü eğer söylersen o da Bittu'ya şikayet eder. Onun karşısına geçip iki gözyaşı döktü mü olay bitti zaten. Ona hiç dayanamaz bilirsin. Amcan onun bir lafıyla beni tuttuğu gibi sokağa atar sonra. Madhu yüzünden yanarım. O yüzden aramızda kalsın ha. Hadi bakalım çayını iç. Başının ağrısına iyi gelir oğlum. Ben kalkayım.
Raja ile Madhu'nun aralarında bir şeyler oluyor. Benim bunu bir şekilde öğrenmem gerekiyor. Leelawati'yi bir arayayım.
<laughs> Aa, İlk çatlaktan içeri sızacak. Öğrenmek için can atıyor. Allah'ım bu ne sabırsız kadın. Sabahı bekleyememiş hemen arıyor. Açmasam olmayacak şimdi. Alo, ben Leelawati Sharma. Kimsiniz?
Lila merhaba hayatım. Nasılsın diye soracaktım ama sesin çok iyi geliyor. Herhalde keyfin yerinde ha?
Evet, gerçekten keyfim yerinde. Öyle mutluyum ki bir bilsen. Haberler öyle iyi ki keşke burada olsaydın. Karşılıklı zilleri takar bir güzel oynardık. Dinle bak, Raja ile Madhu bugün ilk ciddi kavgalarını etti. Hemen orada bir tatlı yaptır, komşulara dağıt. Bugün bayram.
Şu anda bütün tatlı dükkanlarını kapattırabilirim. O derece sevindim. Devam etsinler. Sen iyice kapıştır onları.
Evet, o da olacak, o da olacak. Sen ne yap et de Uji'yi buraya yollamaya bak, durumu görsün. İkisinin ne kadar mutsuz olduklarını kendi görsün.
Aslında gelecek de ben durduruyorum. O kalkıp oraya gelirse Raja dönüşte ben de geleyim demez mi?
Hayır, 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 hayır. Sakın ona engel olma. Senin onu mutlaka buraya yollaman lazım. Sen onu buraya yolla da gör bak ne fırtınalar kopuyor.
Hmm. <laughs>
<laughs>